Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Eymen.
Ve ben de Emirhan Part iki.
Şimdi az önce Evil Nun oynuyorduk.
Evet, az önce bunu oynuyorduk. Lütfen biz seni bekleriz. Ananı.
Bu hızlı koşmuyor.
Buna koşulmuyor.
Yok.
Bunda ben
Canım benim. Neredesin? Canım benim.
aşağı. O yok.
Pratikçi olma.
Pratikçi.
Aa dur, yanlış mod.
Sen neye geçtin ki? Aa.
Pratikçi normal. Şimdi Granny var.
Size gülüyorum en tepeden.
O
Tepeden. Dan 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 dan.
yapma. Sizin motorunuz çok kötü kardeşler.
Ben oynayayım mı?
Ben.
Ben.
<gasps> Kitap.
Allah.
Eyvah, kitabı buldum.
Aşağı ineceksin.
Eyvah.
Aşağı ineceksin.
Hayır.
Aşağıda o aşağıda. Eymen kandırmaya çalıştım. Uykuya dalıp sipsek bile seni bekledim uykuya dalıp.
Geldi.
Çıkıyor, çıkıyor.
Hayır. Emine bak, eğer öyle şey, öyle bir şey yaparsan seni döverim.
Ben bir korku yaşayalım artık lan.
Hayır, şimdi değil, şimdi değil. Gitsin.
Git.
Ay, tabloyu düşürmüş.
Git.
Hayır. Yok, bu yürüyemez bence.
Yürüyecek, yürüyecek.
Hayır.
Yürüyecek.
Ya. Bak. Aa, dur bekle, düşüreceğim.
Ona bak. Ona bakmayarak git. Ona bakmayarak da. Ona bakma git.
Oha, kaldım.
Aa, kaldı.
Kaldım.
Ona bakma git.
Yardım edeceğim.
Şimdi git. Ona bakma git. Altına git. Al. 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 Al.
Ay, gelemiyor.
E. Baga soktuk.
Dur bekle, yardım edeceğim.
Baga soktuk hemen.
Yardım edeceğim anneanne.
Nasıl işte? Böyle.
Evet.
Hızlı koştu ama doğru gördün mü?
Hmm.
Gıdı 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 gıdı. Evet, seni koyuyorum senin sepete. Arkadaşlar size bir şarkı açacağım. Şarkıyı karşıma sen çıkamazsın aklından.
Söyle.
Yalnız geçirdiğim geceleri aklım var. Bırakmış her şeyin geçtiğim hayatımdan kötüyüm bu aralar ellerimde tutan ağzından çıkan bir karşıma kurtul, kurtul yazıyor.
Aha.
Yani oyundan kurtul. Kurtuldum oyundan. Eee.
Ver bunu ben oynayacağım. Beş gün ya. Beş
Abi anahtar lazım.
Hı?
Anahtar var o kodanın içinde.
Dur alalım. Alalım.
O anahtar nereye gidiyor biliyorsun değil mi?
Hı, hı, ne?
Aşağıdaki.
Biliyorum.
Sen o anahtarı al, ben sana söyleyeceğim.
Ben biliyorum. Ama
Aşağı. Gizli geçit var aşağıda koltuk odasında.
biliyorum biliyorum.
O anahtarı almamız lazım.
Ama
Ses yapma. Dikkat et.
hem de
Oradan niye gidiyoruz? Arkada.
bak İ K T R K M.
Oraya saklan.
Dur hareket ediyor. Dur dur. Aa yakalayamıyor. Dur.
Tamam ver ver.
Aa tamam.
Öpüşelim mi?
Baga soktum. Git git baga soktum hadi. Baga soktum lan.
Yürüyor. Anneannesini görüyor.
Ne?
Bu ve bu.
Ha. Ölecek buraya geldi. Bak öldü. Şimdi öldü. Bak bir tane bir adım daha attım öldü. Bak, bak gördün mü? Bir dakika. Bay bay. Baga soktum seni.
Ölme.
Hı, hı.
Ses yapacağım bak dur dinle. Full açık. Oha.
Ses öyle yapınca geçmiyor. Ses yapınca olmuyor yani. Üstünden geçince de oluyor. Bak. Lan seni niye bu ses hala geliyor?
Çünkü öyle. Burayı sen oyna. Ya da ben.
Ya da ben. Ben ben.
Al oyna o zaman.
Hızlı gideceğim. Hızlı gideceğim. Eymen baksana önce.
Evet.
Ne kadar olsaydı. Eymen böyle bir bu, burada olsan ne yapardın? Bu örümceklerden korkar mıydın?
Evet.
Ben anam.
Oradan yürüsene oğlum, hile. Hile.
Niye?
Hayır bana. Hayır ben gideceğim o zaman. Ben gideceğim. Hem oynuyorum diyorsun hem korkuyorsun ya Allah'ım yarabbim ya.
Hı, sıçtım. Orada bu arada. Eymen gitsene, Eymen gitsene, Eymen gitsene. Ya mal mısın?
Uy!
Ne?
Oha!
Ne?
Oha!
Ne?
Kaçış. Buradan gemi var. Gemi.
Hadi.
Gemiyle gidebiliyorsun.
Salak burası. Ben burası salak kaçış.
Lan. Koltuğu. Arkadaşlar yeter lan.
Evet şimdi.
Hani yine başlayalım. Uyku dalmayız, gitmez gibi gitmeyiz bile. Yani bekleriz bile. Aynaya dalıp gitsen bile, bırakıp gitme sakın beni. Damla. O ses ne diyor?
Eyvah.
Aa, aa, en son bölüm, son bölüm, son gün.
Eyvah. Biliyorum. Son gün evet. Dur bekle, ne yapacağımı biliyorum.
Hı hı. Seni neyle vuruyor biliyor musun? Seni arabayla eziyor.
Biliyorum. Ya biliyorum Emirhan, sanki üç yaşındaki bebeğim gibi.
Biliyorsun.
Bak Emirhan.
Sen beş, bir yaşında bebeksin oğlum.
Ya ben biliyorum ya.
Bay bay git. Seni hiç sevmiyorum. Küstüm lan ben. Hadi.
Küs bana ne? Hay senin ben geliyor.
Ne oldu oğlum? Gelmiyor.
Geliyor.
Gelmiyor. Aa bana soktu. Aa bana soktu. Bana soktu şu malı. E, öyle değil mi?
Aa dur öldüreceğim onu.
Bana soktu şu malı. Değil mi? Zekalı.
Düşür. Düşüreceğim, bana ne?
Sakın beni diyorum arkadaşlar. Ben baba sakın beni diyorum. Küfür anlamı. Sakın beni gitmem bile beni bilsen. Seni bekler, beni bekler, bekler, bekler. Anladıkça seni bile bekler, beni bile. Sakın yerler. Yirmi sen alıyor, eski alıyor, geride sarıyor, otomatik bir yaşıyor. Wow! Sakın resmimi alacak mı? Face sakın düşüyor. Erten bir mi çekim alıyor. Oh, üç. Oh.
Çiğ köfte ayran. Aa bununla ne yapacağımı biliyorum.
Açıkmış lan burası.
Açık tabii. Ne yapacağım bak şimdi izle. Ben o oyunun bazı şeyini buldum.
Hemen ağzını aç sıkıştıracağım.
Emirhan iğrenç. Bak ya of ne kadar iğrenç bir çocuksun.
Hemen.
Sus. Bir sus. Ne? Hay senin ben yanlış yöne gittik.
Ödüm koptu benim.
Yok. İşte bu. Buldum. Buldum.
Hemen bir şey aldı biraz aldı. Ee, ee, orası evet evet.
Olmaz.
Bas bakalım. He, burada.
Gelme gelme.
Aha.
Aa.
Silah parçası.
Al git. Al git.
Gitmiş.
Bir paket.
Hangisi gerçek? Yalan söyleme.
Ben nereden bildim?
Oha.
Seni itiyor.
Eski gün lan bu. Eskiden.
Bakalım ne oluyor acaba? Bakalım ne oluyor? <laughs> Game over. Game over. Oğlum yeter artık, gidelim ya.
Tamam hadi arkadaşlar bye.
Arkadaşlar bay bay.